Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Sakın Söyleme oyunu oynuyoruz. Beğendiniz mi? Abone oldunuz mu? Zil tuşuna bastınız mı? Yoksa yorumlarda düşüncelerinizi yazdınız mı? O zaman çok sevinirim. Bu oyunu haberiniz olsun. Annemle birlikte oynuyorum. Arka kamerada. Şimdi oyuna başlayalım.
Merhaba.
Şimdi önce anne sen başla istersen.
Taş kağıtla başlayalım.
Tamam. Taş, kağıt, makas. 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 Ben kazandım. Ben başlıyorum o zaman. Tabii ki annem için yetişkin kartı çekiyorum. Arkadaşlar şöyle gördüğünüz iki tane kart var. Annem çocuk kartından soracak bana. Ben de anneme yetişkin kartından. Önce şeyini seç istersen.
Hmm.
Anneciğim. Ben sarı seçtim. Benim tarafımda olan. Çok uyumlu renkler seçtik bu arada. Ben başlıyorum. Şöyle. Şöyle döndüreyim. Balıkların nefes aldıkları deliklere ne ad verilir?
Yüzgeç.
Solungaç mı? Solungaç mı?
Evet, solungaç. Ay.
Bu arada arkadaşlar söylemeyi unuttum.
<laughs>
Bu oyunun kuralı evet ve hayır dememek. Yani sakın söyleme, evet ve hayır söylemiyoruz. Ben
Yani ben kaybettim arkadaşlar.
kaybetmedi aslında. Ben bir adım ileri gittim. Buraya ulaşan kazanıyor. Biz bunu 5 tur oynayacağız.
3 tur değil miydi?
Pardon, 3 tur. Bu kartı sorduğum için şuraya bırakıyorum arkadaşlar.
Sıra bende mi?
Evet. Evet.
<laughs> Çok arkadaşın var mı?
Var.
Sınıftan arkadaşların var mı?
Var.
Aralarından çok iyi geçindiklerin var mı?
Var.
Küçük bir çevren mi var?
Küçük bir çevrem yok. Büyük bir çevrem var. Çünkü benim YouTube'dan arkadaşlarım da var. Yani arkadaşlar siz benim büyük bir çevremsiniz. Siz benim ailemsiniz. O yüzden biz büyük bir çevre olduğumuz için sadece sınıf arkadaşlarımdan ve sokak arkadaşlarımdan bahsetmiyorum. Sizlerden de bahsediyorum.
Peki devam ediyorum.
Tabii.
Arkadaşlarınla çok şakalaşır mısın?
Şakalaşırım tabii.
Peki bazen onları kızdırır mısın?
Tabii kızdığımız anlar oluyor birbirimize.
Arkadaşlarınla ufak tartışmalar yaşar mısın?
Tabii ki yaşayacağız. Biz çocuğuz.
Evet.
Ben bir adım ileri gidiyorum arkadaşlar ve sıra anneme sormakta. Yani ben de. Şöyle gördüğünüz gibi yetişkin kartı soruyorum. 1 artı 12, 1 artı 12 eder, doğru mu? 1 artı 1 2 eder, doğru mu?
Doğru.
2 artı 2 de 4 diyor.
Doğru.
O zaman 4 artı 4 de 8.
Doğru.
Bütün sonuçlar çift sayı çıktı, doğru mu?
Doğru.
Peki o zaman neden 8 artı 8 17 eder?
8 artı 8 17 etmez ki.
Yanlış mı?
Yanlış.
8 artı 8 kaç eder o zaman?
16 eder.
Emin misin?
Eminim.
16 tek sayı mı peki?
Çift sayı.
Arkadaşlar annem geçti.
Evet, sonunda ben de bir adım ileri gidiyorum yani.
Aa, bu arada bu kartı arkadaşlar bu arada annem
Çektim.
sarı.
Piknik yapmayı sever misin?
Severim yani.
Bazen ailenle pikniğe gider misin?
Giderim tabii ki.
Piknik yaptıktan sonra çöpleri toplar mısın?
Toplarım.
Çevreyi korumaya özen gösterir misin?
Göstereyim de bazen öyle atıyorum.
Ama atmaman gerekiyor.
Şeyime geliyor. Ama dalgınlığıma geliyor bazen.
Evet mi dedin?
Demedim. Arkadaşlar sizin de dalgınlığınıza geliyorsa atmayın çöpleri lütfen yere. Çevremiz çok kirleniyor. Çevremize zarar geliyor. Hava kirliliği var. Bir sürü kirlilikler var. Lütfen zarar vermeyin doğaya.
Buyurun Rüya Hanım, sıra sizde.
Kesin annem yanacak günün arkadaşlar. <laughs> Ay, senin söyleyemeyeceğin iki kelime var peki. O kelimeler ben söyleyebilir miyim?
Evet, sen söyleyebilirsin.
Evet mi dedin?
Demedim.
Diyordun az kaldı. <laughs> Güzel başlayabilir miyiz?
Başlayabiliriz.
Adın ne?
Filiz.
Cevabı tekrarlar mı dedi.
Filiz dedim.
Ne kadar güzel bir isim değil mi?
Öyle.
Eğer değiştirme şansın olsaydı değiştirir miydin?
Değiştirmezdim.
Yani sen de ismini güzel olduğunu düşünüyor musun?
Düşünüyorum.
Senin aynı isme sahip ünlü birini tanıyor musun? <laughs>
Tanıyorum. Sen Rüya Filiz'sin.
Evet.
İsmini değiştirmek istemediğine emin misin?
Eminim.
Arkadaşlar bu arada benim ismim annemin ismiyle aynı. Benim ikinci ismim Filiz. O yüzden bir de benim babaannemin adı, ölen babaannemin o Filiz. Yani Filiz benim ikinci adım da o yüzden Filiz oldu. Açıklamasını yapayım yani.
Evet. Şimdi sıra bende.
Çok korkuyorum. <laughs>
Korkma. Hazır mısın?
Hazırım tabii ki.
Çok kitap okur musun?
Yani okurum da çok diyemeyiz. <laughs>
Daha önce hiç çizgi roman okudun mu?
Yani bir iki sefer merak salmıştım ama.
Tintin benim en sevdiğim çizgi roman. Senin de öyle mi?
Evet, hoca izletiyordu. Ay, arkadaşlar yandım, korkuyorum demiştim size. Arkadaşlar annem benden çok önde şu an.
Buyurun Rüya Hanım. Buyurun Rüya Hanım.
Arkadaşlar bayılacağım. <laughs> Evet de.
Demiyorum.
Neden?
Yasak.
Başka söylemenin yasak olduğu bir kelime var mı?
Var.
Hayır de.
Diyemem.
Aha, yakaladım, söyledin.
Söylemedim.
Evet söyledin, kaybetsin.
Hayır.
Ay!
Ah!
Hayır dedi arkadaşlar.
Nasıl düştüm ama ya.
Arkadaşlar bu arada benimle ilgili merak ettiğiniz şeyler varsa yorumlarda sorabilirsiniz. Yorumlarınıza cevap vereceğim birkaç video olacak haftaya. O videoları atacağım yavaş yavaş ve yorumlarınıza tek tek kalp atıp cevap vereceğim. Yorumlarınızı bekliyorum.
Hazır mısın kızım?
Hazırım.
Arı sesini taklit edebilir misin?
Ederim.
Yaban arısı taklidi.
Edemem. Nasıl şey?
Yaban arıları kovanda mı yaşar?
Kobanda yaşamaz bence.
Peki diğer arılar?
Diğer arılar yaşar tabi.
Daha önce hiç arı tarafından sokuldun mu?
<laughs> Sokuldum arkadaşlar.
Eşek arısı sokarken bacaklarını mı kullanır?
Yani bilmiyorum.
Yoksa iğnesini mi?
İğnesini kullanın tabii ki.
Tebrik ederim.
Arkadaşlar bu arada o sokulduğum anımı sizle yorumlarla paylaşabilirim isterseniz. Yorumlara ister misiniz istemez misiniz yazın. Çünkü o çok acı bir durum. Yalnızca bu kartta evet ve hayır kelimelerini kullanabilirsin. Fakat sarı kelimesini kullanamazsın, tamam mı?
Tamam.
Limon ne renktir?
Kırmızı.
Sarı mı dedin?
Kırmızı dedim.
Yumurtanın beyaz olmayan kısmına sarı mıdır?
Bilmiyorum.
Evet dedin, demedin mi?
Demedim.
Omlet yapmayı bilir misin?
Bilmiyorum.
Sucuklu omlet.
Olmaz ki.
Peynirli omlet.
Olur.
Patatesli omlet.
O da olur.
Evet.
Demeyeceğim.
<laughs> Arkadaşlar size bir şey söyleyeyim. Bu arada annemin bana güzel bir tarifi var. İsterseniz anneler istiyorsa paylaşabiliriz. Çok güzel çikolatalı. Ben her zaman yerim böyle yaptığı zaman bir sürü.
Hazır mısın kızım?
Hazır değilim. <laughs>
Kaç yaşındasın?
Tabii ki 11.
Hala genç misin?
Gencim tabii.
Benden genç mi?
Gencim. <laughs>
Son yaş gününde parti yaptın mı?
Ya yaptım.
Doğum günü pastan hep mum kolay koyar mısın?
Koyarım tabii.
Onları bir üfleyişte söndürebilir misin?
Söndüremem.
Arkadaşlarının seni doğum günü partilerine davet ederler mi?
Arkadaşlarım mı?
Evet.
Beni davet etmezler çoğunlukla.
Neden?
Bilmiyorum, davet etmiyorlar. Bana söylüyorlar doğum günlerini. Hediye almayı unutma diyorlar. Ama beni davet etmiyorlar. Şu ana kadar sadece benim bir arkadaşım davet etti. O da işte sınıftan en sevdiğim ve en anlayışlı olan arkadaşım.
Hmm.
Çok üzgünüm.
Hadi bakalım.
Hazır mısın? Devam ediyorum arkadaşlar. Köpekleri sever misin?
Severim.
Peki ya kedileri?
Onları da seviyorum da köpekleri daha çok seviyorum.
Kedileri bence sevmiyorsun.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar bir anım var, sonra anlatayım bir sonraki videoda. Köpekleri mi yoksa kedileri mi daha çok seversin?
Köpekleri.
Köpeğimi seçtin.
Seçtim.
Evet diyorum nasıl kalsın. Kediler miyav sesi mi çıkarır?
Çıkartır.
Bana taklitini yapabilir misin?
Miau.
Köpek gibi havla.
How?
Fino köpeği havlaması mıydı bu?
Bilmiyorum Fino köpeğini.
Daha önce hiç Fino köpeği gördün mü?
Görmedim.
Gördün anne.
Bilmiyorum, hatırlamıyorum.
Böyle küçük püsküllü köpekler oluyor ya Buffy'lerde.
Ha, he, hatırlamıyorum.
Peki ya Labrador?
Hatırlamıyorum.
Evet mi dedin?
Demedim.
Arkadaşlar öne geçenler kazanacak kesin.
Evet.
Son bir şey kaldı. Ben bunu bilmem gerekiyor.
Bisiklet sürebilir misin?
Sürebilirim, süremem arasındayım ya.
Dört tekerlekli mi, iki tekerlekli mi?
Ben bilmiyorum ama. <laughs>
İki tekerlekliyi kullanmak daha kolay değil mi?
Öyle diyorlar.
Evet ya da hayır de.
Diyemem.
Hiç bisikletten düştün mü?
Düştüm.
Peki paten kayarken
Paten kayarken düşmedim ama paten çok iyi kayabiliyorum.
kask kullanmak her zaman daha güvenli değil mi?
Daha güvenli ama ben kullanmıyorum.
Scooter'ın var mı?
<laughs> Var.
Buyurun.
Son bir elimiz kaldı. Annem bunu bilirse annem kazanıyor. Annem bilemezse ben kazanıyorum.
Buyurun Rüya Hanım.
Evet dedirteceğim.
<laughs> Bakalım.
Hazır mısın?
Hazırım.
O zaman şarkı gelsin. <laughs> Ay, ıssız bir adaya düşsen alacağın 3 şeyden biri diş fırçası olur. <laughs>
Olmaz.
Ay, nefesinin kötü koktuğunu doğru mu? Nefesinin kötü koktuğu.
Yo.
<laughs>
Değil.
Dişlerini fırçalıyor musun?
Fırçalıyorum tabii ki.
Günde 2 kere.
3 kere.
2 kez mi dedim?
3.
2 kez mi dedim?
Evet. Ay.
Ben kazandım.
<laughs>
Arkadaşlar aslında şöyle kartımı göstereyim. Ben 2 kez mi dediğini uzattım.
Yani sen beni kandırdın bir nevi.
Arkadaşlar ondan sonra 2 kez dediğine emin demedin mi?
Bakalım.
Yani ondan sonra uzun bir şey vardı. Ben de annemi şaşırtmak için yine şuradaki gördüğünüz 2 kez mi dediğini uzattım ve evet dedim.
Beni kandırdın yani.
Hayır diye demen gerekiyordu. 3 dedin ama <laughs> evet dedim.
Şimdi karıştırdım. Hayır veya evet demeyecektim. Tebrik ediyorum Rüyacığım.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben bu oyunların ustasıyım.
<laughs> Tebrikler.
Arkadaşlar beğenip abone olmayı unutmayın. Zil tuşuna basmayı unutmayın. Yorumlarınızdaki başka oyunlar varsa onları yorumlarda veya başka video fikirleriniz varsa onları yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Sizleri öpüyorum. Görüşürüz.